Erdoğan'ın üçüncü kez aday olup olamayacağı konusunda bir tartışma var. Aslında tartışmanın hiç olmaması gerek. Çünkü anayasa çok açık ve bu açıklığıyla tartışmaya da mahal vermiyor. Çünkü Cumhurbaşkanı diyor iki kez seçilir. Bu değişiklik 5 sene 5 sene için 2007'de yapılmış ve halk tarafından Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bu noktada çok net. Evet, Cumhurbaşkanlığı sistemine geçiyoruz. 2017-2018'de seçimler gerçekleşiyor ve ama seçim sistemi değişmiyor, süre değişmiyor. Özetle Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı olamaz. Olabilir mi? Nasıl olur? 360 oyla TBMM'de bir yasa çıkar ve seçimler erken alınmak değil, kavram yok, yenilenir diyor. Aslında seçim yenilenmesi, hani seçim yapılır bir sıkıntı olur. İstanbul'da olduğu gibi bir ay sonra tekrar yenilenir. Ona yenilenme diyebiliriz ama 5 yılın bitmesine 2 ay kala seçim yenilenmesi olmaz. Erken seçim de yok. Erdoğan demiyor muydu zaten ancak kabile devletlerinde erken seçim olur diye. Şimdi Haziran'da hava şartları dolayısıyla, mevsim koşulları dolayısıyla seçimin zora gideceğini söyleyerek, aklımızla alay ederek 14 Mayıs'a almaktan bahsediyorlar. Ama 14 Mayıs konusunda da Zafer Partisi'nin CHP'ye ve İYİ Parti'ye yapmış olduğu ağır uyarılar sonucunda daha önce biz bu 360'ı tamamlarız diyen CHP ve İYİ Parti bu noktada geri adım atmak zorunda kaldılar. Artık Mayıs'taki bir seçimi desteklemiyorlar. Ha onlar da bu arada söyleyelim, eğer seçim Mart'ta olursa destekleriz, erken seçim sayılır diyorlar. Bu da aklımızda. Bir taraftan saray, bir taraftan altılı masa aklımızla alay ediyor. Yani Mayıs'ta erken genel seçim şey olmuyormuş, erken genel seçim olmuyormuş da şeyde oluyormuş, Mart'ta oluyormuş. Böyle saçma sapan bir şey yok. Mart'ta olmayacağı artık netleşti ve Millet İttifakı da 360 şartını Mart'a bağlamıştı. Onlar da 360'ı tamamlamıyorlar. Böylece geriye bir tek yol kalıyor. Erdoğan'ın kendisinin seçimlere Türkiye'yi götürmesi. Bu mümkün anayasaya göre ama ikinci döneminde Cumhurbaşkanı bunu yaptığı zaman bir daha aday olamıyor. Erdoğan da diyor ki benim birinci dönemim. Oysa ikinci dönemi. Şimdi bu noktada muhalefeti biz bir çaresizlik içinde görüyoruz. Diyor ki Kılıçdaroğlu, evet anayasayı çiğniyor ama yapacak bir şeyimiz yok.
Aytun Çıray İYİ Parti'den, o da anayasayı çiğniyor ama yapacak bir şeyimiz yok diyor. Bakıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü kendisine bu soru sorulduğunda inanılmaz bir şekilde halkın diyor gündemini bunlarla oyalamak istemiyoruz. Kabul edilebilir değil doğrusu halkın gündemini bunlarla oyalamak istemiyoruz demesi. Ya anayasa çiğneniyor. Sayın CHP sözcüsü, ne demek halkın gündemini bunlarla oyalamak istemiyoruz? Bakın şimdi size bazı fotoğraflar göstereceğim. Biliyorsunuz Türkiye kirli bir referanduma şöyle yaşadı ve bu kirli referandum sonrasında bir tek kişi o gece TBMM'nin önüne giderek bu kirli referandumu protesto etti. Bir tek siyasetçi. Odasına girdi. Yakından gösterelim. YSK Başkanı'nın ve YSK Başkanı'na sordu. Anayasayı çiğnediğinizin farkında mısınız diye. YSK Başkanı elindeki kağıt titreyerek öylesine cevaplar vermeye çalıştı. Fakat daha sonra kameraların çalıştığını görünce tepki gösterdi, konuyu değiştirdi. Ama burada görüyorsunuz YSK Başkanı da Ümit Özdağ karşı karşıya. Meral Akşener o akşam orada değildi. Kılıçdaroğlu orada değildi. Hiçbir CHP milletvekili yoktu. Bir de Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu ile birlikte gitmiştik. Yusuf Hoca da o akşam oradaydı. Ve bu seçimden, bu kirli referandumdan 9 gün sonra bakın ne oldu? Onu da size göstereyim. Yakından gösterelim. 9 gün sonra hepsi bir araya geldiler ve keyifli bir kutlama yaptılar. Görüyoruz değil mi? Evet. Şimdi ana muhalefet ve İYİ Parti yapacak bir şeyimiz yok, anayasa çiğneniyor, bunu hazmedelim diyorlar. Biz Zafer Partisi olarak anayasanın çiğnenmesini hazmetmiyoruz. Bu konudaki direnişimizi her türlü hukuki ve politik yöntemi kullanarak da sürdürme konusunda kararlıyız.
Bugün ikinci gündemim değerli arkadaşlar, Sinan Ateş cinayeti. Bu konuda çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama şunun altını çizeceğim. Sinan Ateş cinayetinin ortaya bütün gerçekliğiyle çıkartılması konusundaki takipimiz devam ediyor. Gün gün bütün gelişmeleri izliyoruz. Şimdi sizlerin sorularına gelmek istiyorum ve Halil Erkan Çelik, üniversitelerde yabancı dil eğitimi konusunda ne diyorsunuz diyor. Ben Almanya'da yaptım eğitimimi. Boğaziçi Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve birçok üniversitede İngilizce eğitim yapılıyor. Ancak üniversitede bir senelik bir hazırlıkla İngilizce öğrenen bir öğrencinin üniversite eğitimi gibi entelektüel bir anlayışı, kavrayışı ve çabanın gerektirdiği bir alanda yabancı bir dilde düşünmesi, entelektüel düşünce üretmesi mümkün değil. Onun için ne yapıyorlar biliyor musunuz öğrenciler? Kitapları ezberliyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Ben bunları dinledim öğrencilerden. Ezberliyorlar kitapları. Bunlar zeki çocuklar tabii. Ve bu tabii üniversitenin amacı değil. Üniversite yabancı dil öğrenilecek yer değil. Yer de olmamalı zaten. Biz Zafer Partisi olarak şunu hedefliyoruz. Liseyi bitiren her vatandaş, her Türk vatandaşı İngilizceyi gayet iyi, bakın konuşmalı demiyorum çünkü orada yaşamak gerekir. Bu mümkün değil. Ama bütün gramer kurallarıyla hakim olup, okuyup, anlayıp, temel yazmayı gerçekleştirebilecek durumda olmalı. Bunun için de ortaokul ve lisede İngilizce dil eğitimini tamamen yeniden düzenlemeyi planlıyoruz. Ve öğretmenlerin de İngilizce bilgi ve öğretim kabiliyetlerini büyük bir destek vererek geliştirmeyi hedefliyoruz.